Şiddetin siyaseti olmaz. Bir açıklamamda da belirtmiştim ki yaşamış olduğum olay siyaset üstü bir olaydır. Bu yüzden şiddet karşısında durmanın da partisi olmaz. Burada önemli olan insan onurunu, hukuku, vicdanı savunabilmektir.
Meclis üyemiz Özlem Bodur'a bir trafik canavarının yaptığı o saldırıyı da bir kez daha şiddetle kınıyor. Kendisine de geçmiş olsun diyorum. İsmail Bey bu yaklaşımı doğru kabul etmiş. Teşekkür ediyoruz kendisine. Böyle bir jest yaptı. Ona biz de jestle karşılık verelim. Şöyle bir alkışlayalım AK Parti grubuna. Neticede bu ülkede siyasi görüşler farklı olabilir, hayat görüşleri farklı olabilir, herkesin inancı farklı olabilir. Ama şu bir gerçek ki hep birlikte yaşayacağız. Bu memleket ki 700. yılı artık kutluyoruz. 700 yıldır bizim memleketimiz, yurdumuz. İnşallah bundan sonra 700 yıllar daha yurdumuz olacak. Burada barış içerisinde, kardeşlik içerisinde ve huzur içerisinde hep birlikte yaşamayı temenni ediyoruz. Yine geçtiğimiz hafta 3 ayların başlangıcı ve Regaib Kandilini kutladık. Bu ayın 15'inde de Miraç Kandilimizi kutlayacağız. Şimdiden edilen duaların, yapılan hayırların Yüce Mevlam katında kabul edilmesini diliyorum. Ve öncelikle Ramazan'a, ardından da Ramazan Bayramı'na hepimizin erişmesini niyaz ediyoruz. 2025 yılında maalesef çok acı kayıplar yaşadık. Öncelikle değerli yol arkadaşımız Şehzadeler Belediye Başkanımız Gülşat Durbay'ı genç yaşında büyük bir üzüntüyle ebediyete uğurladık. Kendisine bir kez daha Allah'tan rahmet, ailesine ve sevenlerine de sabırlar diliyorum. Mekanı cennet olsun. İstanbul Çekmeköy'de düzenlenen operasyonda şehit olan özel harekat polisimiz Emre Albayrak'a, Yalova'da DAEŞ terör örgütüne yönelik operasyonda şehit düşen kahraman polislerimiz İlker Pehlivan, Turgut Külünk ve Yasin Koçyiğit'e de Allah'tan rahmet diliyorum. Yine Osman Gazi'de engeller sanat ile aşıldı. Miras değil Mübarek tiyatro oyununu hep birlikte izledik. Gerçekten emeklerine sağlık. Çok güzel bir tiyatro oyunuydu. Binlerce yıllık tarihi yolculuk başlıyor. Yine Osman Gazi'mizin Hisar bölgesinde 3000 yıllık geçmişi olan ve bu %95'i biten Arkeopark projemiz son hızıyla devam ediyor. Sanırım Şubat ayı ya da Mart ayı gibi de burayı da Osman Gazilerimize ve yerli yabancı turistlerimizin kullanımına açacağız. Osman Gaziler kadınlar artık geleceğe umutla bakıyorlar. Okuma yazma kurslarımızda 69 yaşında bir teyzemizin okuma yazma öğrendiği ve ilk hedefinde kitap yazmak olduğunu bizimle paylaşması bizleri de son derece mutlu etti. Burası daha önce de, bunu da gerçi buradan defalarca anlattık ama bir kez daha anlatalım.
Tabii ki 2025 bütçesi buraya gelecek, kesin kabul olacak. İşte denetim komisyonu kurulacak, bunlar bugün yapılacak. Ama ben size kabaca söyleyeyim. Bütçemizi %88 giderle bitirdik. 2025'i. Yani ne yapmışız? Aslında %12'lik bir tasarruf yapmışız. Gelirimiz de %83 civarında. Aradaki fark %5. Yani bakın Türkiye'de gelir gider dengesinde %1'lik belediyeler içerisinde bir dereceye gireriz. %1'in içindeyiz. Niye? Gelirimizde, giderimizde ayağımızı yorgana göre uzatmışız. Şeffaflığı daha da artırmışız. O zaman bunları tek tek konuşacağız kesin hesaplar geldiğinde. İşte doğrudan temimleri azaltmışız. Onun yerine açık ihale sayılarını arttırmışız. Kırım oranlarını %20 seviyelerinde tutmuşuz. Bunların da hepsi bize bütçe yönetimi açısından tasarruf sağlamış. Bunun artısı ne olmuş? İhaleye çıktığınızda, iş yaptırmaya çalıştığınızda birçok belediyede hiç teklif vermeyen firmalar bizde 10, 11, 15, 17 firma yarışmış, rekabet ortamı oluşmuş. Bu da bu bütçenin doğru yönetilmesine vesile olmuş. Yüksek işletme maliyetinden dolayı bir türlü tam kapasiteyle açılmamış bizden önce de. Şu anda da tam kapasite açılması sizin oradan talep edebileceğiniz miktar yasal olarak sınırlı, devlet belirliyor. Ancak bir kişinin gider maliyeti o toplayabileceğiniz rakamın 5-6 katı kadar. Dolayısıyla bizim de burayı yine SGK dediğimizde devlet kurumundan başka bir devlet kurumuna aktarılması. Nasıl yine Veysel Karani'deki Gençlik Spor Bakanlığı'na devredilen Atletizm Merkezi Osmangazi Belediyesi tarafından yapılmış. Sonra ne olmuş? Gençlik Spor Bakanlığı'na devredilmiş. Yani gidip başka yere verilmemiş. Devletin bir kurumu belediyeden gene devletin başka bir kurumu bakanlığa verilmiş. Bu da aynısı. Bir yere satıldı, kiralandı, özelleştirildi falan yok. Bu da niye? Geçmişten gelen sigorta borçlarının kapatılması amacıyla. Seçim sonucumuzu da denetim komisyonu ile ilgili Halil Aktaş 31 oy, Ahmet Sergen Keleşoğlu 32 oy, İsmail Alp 31 oy ve şu anda 3 kişi bizim de sayın ekibinin de imzasıyla, tasnif heyetinin imzasıyla seçilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun.